Selamun aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür elhamdülillah biz iyiyiz. Şöyle bugün ar- <laughs> arkadaşımgilin evindeyiz diyecektim canlar. <laughs> Annemin evindeyiz. Yengemgille birlikte bugün buraya misafirliğe geldik. Şöyle e, Allah razı olsun yengem bulaşıkları falan yıkadı canlar. Yengoşum bir de sen selam ver kız. <laughs> Canlı yedim. Hep utanıyorlar hep. Gerçi benim de alışmam uzun sürdü arkadaşlar. Kolay kolay ben de alışamadım ama artık üç senedir bu işin içindeyiz. Yavaş yavaş alıştık. Şöyle canlar, annemin mutfağını biliyorsunuz zaten. Güzel annemin güzel mutfağı. Bugün Yasemin annemgilin oradaydık canlar. Ee, saat üçe kadar falan orada durduk. Oradan çıktık, Emin annemgilin buraya geldik. Burada da güzelce yemeğimizi yedik. Bugün e, çay içecektik burada ama şu an saat altıya falan geliyor canlar. Adoşum da saat yedide işten çıkıyor. Hanife yengemin küçük kızı. E, bu arada sürekli soruyorsunuz Adoş kim? İşte niye Adoş diyor, onun adı ne diye. Adoş'un adı Adalet canlar. Kendisi de Hanife yengemle Koçer abimin kızı oluyor. Bir de yengoşum sürekli soruyorlar Adoş kim? Niye Adoş diyorsun? Adoş'um diyorsun, küçük biri mi?
He.
Ya da kendi adı ne diye arkadaşlar, yaşı da on altı değil mi yenge? on altı yaşında.
Aha.
on altı yaşında lise öğrencisi, güzellik uzmanı.
Ya şey adını sen getir. Adını söylemiyor. Sürekli adı diyor.
Adoş diyor sürekli, ağzımız öyle alışmış.
Aynen adalet.
Adalet deyince bir tuhaf hissediyor insan.
Aynen bir de adalet kendi şey yapmıyor. İsmini adalet bilmesini de pek haz etmiyor.
Hoşlanmıyor mu?
Hoşlanmıyor.
Hmm. Şöyle canlar, e, bugün ne yedik sizlere de şöyle göstereyim. Tabii şuradan bir ışık açayım. Mutfağın ışığı hiç güzel değil. Şöyle annemlerin burada güzelce etli nohut ve yanında şöyle e, pilav yedik. Ellerine sağlık annemin de. Keselerine bereket olsun inşallah. Allah razı olsun. Yengem de şöyle arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Bulaşıklarımızı yıkadı. Ben de güzel bir kahve yapacağım şimdi abimgile. Şurada da şöyle e, küçük tüpümüz ve Yiğithan'ın maması falan var canlar burada. E, termosta sıcak suyumuz. Şu poşetin içinde de maması var. Şu e, küçük tüpte olmazsa olmaz köy, köy yerlerinin bu soba falan tutturmak için kullanıyorlar annemler. Şurada mikrodalgası, fırını, dolabımız şöyle.
Bu arada canlar diğer annemlerin burayı çektiğimde şuradaki şeyi de soranlar olmuşmuş. Hani neye orada öyle bir şey var, leke var diye. Daha önce de zaten bahsetmiştim size, bahsettiğimi bilmiyorum ama şundan aynısından Ningoş'um ben bir tane daha almıştım.
Hmm.
O da burada yapıştırılıydı. Ondan sonra bu zamanla kendisi düştü. Ama burası böylece kaldı altı.
Altı da burada mı kaldı?
Kaldıramadık geri.
Şey sür buraya buz.
Buz mu?
Hı hı, buz.
Buz kaldırır mı onu Ingoş'um?
Aynen buz donduruyor, şu şeyini topluyor. Ya yine de bir şey olmuyor bilmiyorum ama.
Uzun süredir böyle o kaldıramadım İngoş'um. Te dolap yeni yapıldığında yapıldıydı. Hala duruyor böyle, baksana.
Ha. Aynen.
Şurada da şöyle Emoş'umun e, kahve makinesi. Ondan sonra kettle'ı, fincanları. Bu fincanlar da benim de artık annemin ama. Köyün suları da ne kadar kireçli İngoş'um. Bak hele kettle ne hale gelmiş. Halbuki yeni almıştı kettle'ı da.
Her yer anne, aynen.
Gerçi Aksaray'ın suları da çok kireçli ne?
Aynen. Akşam bizim Beyza diyordu. Buranın suyu nasıl kireçli, hemen çaydanlığımın içi hep kireçli olmuş diye.
Aman. Biz de ilk geldiğimizde öyle oldu.
He, onu da akşam da diyordu.
Ben de çok şey yaptım. Aksaray'ın suyu da çok kireçli esas. Hatta buradan daha çok kireçli herhalde. Ne yenge oranınki?
Aynen. Şey yok mu Fatoş? Hani şöyle.
Yok İngoş'um.
Hmm.
Yavaş yavaş onun içi gitsin de ben temizleyeyim onun içini.
Beyaz kaldı da.
O zaman canlar ben kahvemizi yapayım. Kettle'ımızı tekrardan çalıştırdım. Abimlere götüreyim. Saatimiz iyice geç olmadan kahvemizi falan içelim. Şöyle kahvemiz de hazır canlar. Işık açısı biraz kötü geliyor. O yüzden kötü gözüküyor ama şöyle mis gibi oldu. Güzel bir üçü bir arada yaptım. Afiyet şifa olsun inşallah yengemgile. Şöyle Koçer abime, yengeme, anneme ve Kazım'a yaptım. Babam da bu arada evde değil canlar. Ee, nereye gittiydi ya? Mandıraya gitmiş galiba arkadaşlar. Erkek erkek tohumları otlatmaya mı çıkarttı annem? Nereye gitti?
He kızım.
Annem de böyle arkadaşlar.
Annem göster. İnek saat geldi. Annen giriyor.
Oh, kazağın da çok yakışmış bu arada.
Sağ ol, teşekkürler.
Çok tanıdık geldi bir yerden kız.
Anca sen benimkini giyeceğim, biraz da ben seninkini giyeyim.
<laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar bunu ben anneme hediye almıştım. Anne hediyesi. YouTube'dan ilk aldığım parayla almıştım. Çok güzel olmuş anacığım. Güle güle giy inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun kızım.
Dolandın kaldın sen de ne? E, yeni derin dondurucu almış bu arada arkadaşlar.
Gidiyorum ben, yürü.
Onu da göstereyim sizlere. Çok güzel, çok büyük. O da kurulumunu yapmaya gelmemişler daha. Evet arkadaşlar şöyle dolabımızı da göstereyim. Bunu da annem yeni almış. Şu e, yan taraftaki olan Uğur'un ki daha önceden vardı. Onu öncesinden almıştı. Bunu da yeni aldı. Bu da Altus'un galiba. Kaç litreymiş canlar? Şöyle sizlere göstereyim. Yine kaç litre olduğu da hiç yazmıyor.
Şöyle sizlere göstereyim canlar. Ee, bana da yorumlarda yazanlar olmuş işte Fatoş evinin en büyük ihtiyacı bence derin dondurucu, derin dondurucu al kendine diye. Benim derin dondurucum var zaten canlar. Bu kadar büyük değil. Benimki küçük çekmeceli olanlardan. Ben bu kadar büyükleri çok garsamba olarak görüyorum. Yani çok garsamba oluyor gerçekten. Baksanız arkadaşlar şuna. Kocaman yani o kadar çok büyük yer kaplıyor ki. Annemin resmen kileri dolaplarla dolmuş canlar. Burası kiler. Ee, ne var ne yok her şey burada. Annem garsamba olacak malzemelerini hep buraya koyuyor. O da güzel oluyor. Derli toplu oluyor mutfağı en azından. Şimdi canlar biz hazırlandık. Yavaştan yolumuza çıkacağız. Sizlere de bunu göstereyim dedim. Şöyle poşetten e, lazımdı canlar. Şu poşetin içinden kendime poşet aldım. Bu arada annem buranın halısını da değiştirmiş yine. Buranın halısını tertemiz yıkamış, kaldırmış canlar. Şöyle çıkalım. Sizlere bir de diğer odayı göstereyim. Burası da böyle oturma odamız. Tabi biraz şu an dağınık. Erdin'le
Sıcak sıcak patateslerimiz.
Erdin ne?
annem e, Kazımcan da orada, arabamızda canlar. Patatesimizi yükledik. Kabağımız da orada. Şöyle Hanife yengemin arabası da orada.
Neredesin?
Babamgil de burada sohbet ediyorlar.
Ama abla neredesin?
Tamam ablam seni de çekeyim gel. Sana nasıl güzel muzoş diyorlar. Seni çok seviyorlarmış. Sen de onları seviyor musun? Seviyorum de.
Seviyorum.
Hepsine selam gönder hadi. Öpüyorum sizi de.
Sizi öpüyorum.
<laughs> Onlar seni izliyorlar tamam mı ablam? Muzoş da bu arada hasta olmuş biraz canlar. Üşütmüş. Burnu falan tıkalı.
İyi çok.
Başka bir şey var mı?
Yok aşkım. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz köyden getirdiğimiz malzemeler. Tabii ki şu çanta köyden gelen değil, bu Kazım'ın iş çantası. Şunlar şöyle e, köyden getirdiğimiz malzemeler, daha hala devamı da var. Kazımcan gitti şimdi aşağıdan getirmeye. Şöyle e, sizlere bir göstereyim dedim. E, canlar şu şöyle Yiğit'in bezi, Yiğit'in bezi bitmişti, bez aldık. Şöyle e, çamaşır yumuşatıcısı. <laughs> Şöyle annemlerin orada e, şey yapmıştık. Kahvaltılık sos ve menemenlik yapmıştık. Ondan getirdim birazcık. Yiğit'in e, ıslak mendili, bezi. Sonra annem şöyle tavuk göğsü falan vermişti o. Tabii ki canlar hepsini köyden getirmedik. Birazını kendimiz alışveriş yaptık. Birazını kendimiz aldık. Ama şu menemenlik sosu, tavuk göğsünü. Ondan sonra şimdi eşim gitti aşağı getirmeye. Bir torba patates falan getirdik.
Şöyle e, benim geçen sene panduflarım annemlerin oradaydı. Annemin oraya bırakmıştım. Gelip gittikçe giyerim diye onu falan aldım geldim. Sıcacık tutuyor bu gerçekten. Şöyle kahraman geliyor.
Kahraman mı?
He. Süper kahramansın sen.
Kahraman yıkılacak yolun yarısında.
Arkadaşlar şu oda bizim e, kiler odamız. Orada yani her şeyimiz orada. Biz orayı kiler olarak kullanıyoruz ama şu an e, felaket derecede dağınık. İnşallah yarın orayı toparlayabilirsem sizlere göstereceğim. Burayı da zaten biliyorsunuz. Her yerimiz böyle pırıl pırıl duruyor. Şöyle. Kazımcan çamaşırlarını hemen makineye atayım mı?
Şunlar yıkanacak bir tane.
Sen de tıraş olamadın tüh.
Pazartesi olur inşallah canımın içi.
Aynen öyle. Sağlık olsun bakalım.
Çantamda zaten hiçbir şey yok hayatım. Sadece o yıkanacak.
Çantanı da alıp gelmişsin yanında.
Çantamı bilerek getirdim. Takımımı falan eve koyayım diye bir tane.
Ha, çalıyorlar mı işte?
Şu sıfır kırklığım.
Ayna sola sola kalmışsın.
Bir tane elli kilo torba çıkarttım. Bunu çalarlar bir tane. Sıfır biliyor musun? Daha hiç kullanmadım bunu. Nazmi abinin hediyesiydi bu. iki yüz lira şu gördün şu bıçak.
Küçücük değil mi?
Hı.
Baksana iki yüz yazmışlar üzerine.
Dur bakayım hayatım.
Şurada da şöyle çamaşırlarımız var canlar. Köye gitmeden önce hepsini böyle güzelce canlar. <clears throat> Bunlar da kurumuştu. Şöyle battaniyelerimizi falan da buraya koymuştum. Arkadaşlar bu normalde hurçun içindeydi. Ama e, geçen gün sizlere de bahsetmiştim zaten. Salonda yatmak için e, yer yatağımız yok ama bir denemek için bunlar da yattık ama çok kötü bir deneyimdi. <laughs> İlk ve sondu yani. Bir daha e, bilmediğimiz işe kalkışmamak gerekiyormuş gerçekten. Tecrübe oldu bize. Bunları da böyle koydum canlar. O zaman canlar şöyle e, köyden getirdiğimiz malzemeleri, Yiğit'e aldığımız malzemeleri ben güzelce bir yerleştireyim. Saat iyice geç olmadan. Şu e, temizlik malzemeleri en sevdiğim. Çok indirimdeydi canlar. Bayağı indirimdeydi. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların fiyatları falan e, kırk dokuz T L idi. A B C'nin Yumoş'un fiyatı yüz T L idi. Çok güzeldi yani, ben de hazır indirimde denk getirmişken alayım dedim. Şu Yiğit'in bezi de indirimdeydi. Onun fiyatını tam olarak hatırlamıyorum ama. Canlar nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biz Yiğithan Minnoş'la sabahın saat yedisinde uyandık. O saat bu saattir ağlıyoruz. Rabbim gerçekten ağlamalı günlere koymasın canlar ama Yiğithan e, bugün çok aşırı derecede çok ağladı, huzursuzlandı. Susturamayınca tabii ki onun yanında ben de ağladım. Gözlerimizden de anlaşıldığı gibi bana e, soranlar oluyor, Fatoş işte gözlerin niye o halde diye. Arkadaşlar niye olacak? Uykusuz kaldığım için bu halde.
Bak annem. Ben ağladım de, annemi de ağlattım, uykusuz bıraktım de. Sizi çağırıyor canlar Yiğithan, gelin diyor. Gel hadi yap, gel yap. Gel. Hadi gözlerini kaldır hele, birkaç tane çat hadi be. Arkadaşlar acayip güzel taklit çıkartıyor minnoş. Benim taklitimi yapıyor hep. Pamuğum benim. Nasılsınız canlar? Bu arada günleriniz nasıl geçiyor? Ee, çok şükür elhamdülillah biz iyiyiz. Dün annemlerin oradaydık. Cumartesi günü köye gittik. Yasemin annemlerin orada kaldık. Oradan da arkadaşlar Allah razı olsun. Pazar günü Hanife yengemgil geldi. Normalde maksatımız e, gölde piknik yapmaktı ama kısmet olmadı. Hava soğuk diye orada piknik yapamadık. O yüzden annemlerin oraya geçtik, Emin annemlerin. Orada annem güzelce yemek hazırlamış. Allah razı olsun. Etli nohut yapmış, pilav, salata falan, turşu. E, güzelce karnımızı doyurduk. Oradan da çıktık, evimize geldik canlar. Canlar bu arada bana Fatoş hani sürekli ne iş yaptığını anlatma, e, iş yaparken çek diyorsunuz ama gerçekten çekemiyorum. Çünkü Yiğithan kesinlikle e, durdup durmuyor. Sürekli ağlıyor minnoşum benim. Bu kesinlikle şikayetlenme falan değil arkadaşlar ama tripodu devirmek istiyor. Sürekli ağlıyor. Huzursuzlanıyor. O yüzden ben de e, müsait oldukça video çekebiliyorum. E, dün arkadaşlar annemlerle Hanife yengemleri de tanıştırmış olduk. Allah razı olsun yengemgil e, kırmadılar bizi, çıktılar geldiler. Hani bir de sizin köyü görelim dediler, ailelerinizle tanışalım diye. E, daha önce ben ameliyat olduğumda Yasemin annemlerin oraya gelmişlerdi zaten. Şimdi sıra kendi annemlerin oradaydı. Annemlerin oraya gittik. Biraz sohbet ettik, muhabbet ettik. Allah razı olsun arkadaşlar. İki yıldır falan tanıyoruz Hanife yengemgili. Ee, gerçekten çok iyi insanlar. Rabbim böyle herkesi böyle insanlarla karşılaştırsın. Ee, daha güzel günlere gidelim inşallah. Böyle nasıl diyeyim arkadaşlar, içlerinde hiç hasetlik yok, böyle fesatlık yok. Ee, birinin iki olmasını böyle kıskanan insanlardan değiller. Böyle aksine biz bir şey yaptığımızda çok mutlu oluyorlar veya onlar bir şey yaptığında biz çok mutlu oluyoruz. Hep birbirimize burada destek çıkmaya çalışıyoruz. Birlikte yiyoruz, birlikte içiyoruz. Çoğu zaman da zaten videolarımda görüyorsunuz, birbirimizin evindeyiz yani, gidip geliyoruz. Gel annem.
Böyle gerçekten arkadaşlar e, candan olmalarına, yani kan bağı olmalarına gerek yok. Böyle aile bağı, sevgi bağı, şefkat bağı çok daha güçlü, çok daha güzel. Hani böyle candan, kandan olup da haset, fesat olacaklarını arkadaşlar, uzaktan olup böyle olmaları daha iyi bence. Rabbim gerçekten bizi öyle insanlardan esirgesin. Çok e, değişik bir zamanda yaşıyoruz arkadaşlar. Hiç kimse hiç kimseyi istemiyor. Hiç kimse hiç kimseyi sevmiyor. Ne bileyim, herkes kendi kendilerine bir e, hasetliğin, fesatlığın içinde. Hiç kimse bize hiçbir şey layık görmüyor ama kıskançlıktan da ölüyor. Kimisi kendi e, çapında laf sokmaya kalkar. Kimisi kendi çapında kendi kendiliğine küslük çıkartır. Kimisi anneme laf yapar. Zaten bu videoda çoğunuz izliyorsunuz, izleyeceksiniz de adım kadar eminim. Herkes e, kendi kalbinin ekmeğini yer, kendi kalbinin fesatlığında boğulsun inşallah. Vallahi bu saatten sonra, yani bundan sonra hiç kimse için üzülemem, şikallandıramam. Küsmek isteyen küser, laf sokmak isteyen sokar, engellemek isteyen engellesin. Bizle görüşmek istemeyen görüşmez. Gerçekten tamamen artık o düşüncenin içerisindeyim. Ee, buradan da size selam olsun. Yüzde yüz yani beni izlersiniz eminim. Takiptedirler o hasetlik yapanlar. Sözde kan bağı olanlar. Yüzde yüz izlersiniz yani. Durmadan e, videolarınızda laf sokuyordunuz. Birazcık da biz durmadan videomuzda laf sokalım o zaman, ne diyeyim. Güzelce gittik canlar biz. Bizi seven, sayan, değer veren, saygı gösteren insanlara saygımızı gösterdik. Annelerimizi, babalarımızı ziyaret ettik. Yapmamız gerekeni yaptık. Evlatlığımızı çok şükür elhamdülillah yerine yerine getirmeye çalışıyor layığıyla. Bu arada arkadaşlar e, telefonumu sabit tutmaya çalışıyorum. Yiğithan çünkü yine kalktı ayağa, devirmek istiyor onu. Hmm. Ne oldu anneciğim? Tamam annem. Oyuncaklarıyla da oynamak istemiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz size video çekemememin sebebini. Çünkü sürekli böyle ağlama modunda, ne zaman ikna edebilirsem, ne zaman izin verirse Yiğithan sizlere öyle video çekiyorum. Biraz önce de tripodumu devirdi. O yüzden e, videomu mecburen kapatmak zorunda kaldım. Yani e, söyleyeceklerim bu kadar canlar. Gerçekten hasetler, fesatlar hep içimizde. Düşmana dışarıda, dışarıdaki insana gerek yok yani.
Ama e, söylemiş olduğum gibi gerçekten Rabbim herkese kendi kalbinin ekmeğini yedirsin. Kimse için hasetlik, fesatlık yapmaya gerek yok. Veya kendi kendinizde bir abuk sabuk işler çevirmeye de gerek yok. Bilmiyorum hani ben de bunu anlamıyorum arkadaşlar. Yüz yüze gelince hiçbir şey olmamış gibi şen, şakrak, böyle mutlu, güle eğlene. Sırtımızı döndüğümüz an başlıyor gerçek şeyler. Rabbim e, herkesin isteğini herkese nasip etsin yani kalbinizden ne geçiriyorsanız gönlünüzden onu nasip etsin. E, bir de benim hakkımda iyi veya kötü ne düşünüyorsanız Rabbim iki katını yaşatsın size canlar. Ben böyle gerçekten hiç hiç kimsenin ay şunu almış bunu almış hasetlemem fesatlamam, kendim yapabiliyorsam yaparım. Yapamıyorsam da arkadaşlar Rabbim kısmet etmiyor demek ki derim, bırakırım. Ama gerçekten bizim ya bizden çok dışarıdaki insanlar bizden çok daha daha çok sıdalanıyor hani kirada olmamıza. Tamam, Allah razı olsun. İyi niyetiyle düşünen insanlar da var. Hani e, Kazımcan bir omuz zoruyla çalışıyor işte kiradalar falan filan. Allah'ım onları da ev nasip etsin diye, ama bir yandan da arkadaşlar işte geziyorlar. Yiyemezler, içemezler. Bu tarz şeyleri düşünenler işte Yiğit'ine bir akülü araba almam bile yani bayağı büyük dert oldu. Sanki yüz iki yüz milyarlık bir şey. Kulağıma hiç güzel şeyler gelmedi. Neyse diyorum ya, siz böyle düşünmeye, böyle konuşmaya devam edin canlar. Yine de e, benim söyleyeceğim o yani Rabbim sizin kalbinizde ne geçiriyorsanız onu yaşatsın size. O zaman canlar ben e, lafı daha fazla uzatmayayım. Görüyorsunuz Yiğitan da durmuyor. Evlerimi falan güzelce bir toparlamaya çalışacağım. Toparlayabilirsem inşallah. Sürekli ağlama modunda. Bir daha bakın şöyle. Niye ağlıyorsun sürekli? İş yapmama da izin vermiyorsun. Üzerimi bile değiştiremedim daha. O zaman canlar hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Güzel günleriniz geçsin diyelim inşallah canlar. Videomu burada kapatayım ben. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.